Bugün katmerlere başladık. Hadi bize kolay gelsin. Katmerimizi yaptık. Kısırımızı yaptık. Ortanca kızım geldi sağ olsun. Kekini yaptı. Oh maşallah maşallah. Katmerler öyle çok güzel oldu. Aman aman. Yanına da biraz ayran. Katmerimiz, her şeyimiz çok güzel oldu. Akşam kek yaptı. Bugün de katmer yaptı. Şimdi karpuz kavun ekeceğiz bakalım bahçeye. Yiyelim yemeğimizi. Çıkacağız bahçeye. Oh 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 maşallah. Gideceğiz karpuz kavun ekeceğiz. Patatesimizi ektik, soğanımızı, her şeyimizi ektik. Marulumuzu, avucumuzu, turpumuzu Allah kısmet etsin yemeğe. Hepsini ektik.
Çekme. Beni çekme.
Kızım pişiriyor.
Al bakalım. Başkanım.
Oh maşallah maşallah çok güzel piştiler.
Çek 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 çek. Bir şey olmaz.
Yağlıyoruz. İlkin tuzlu su sonra yağ. Ellerine sağlık yavrumun. Oh. Kısmeti olan gelsin yesin.
Gelsinler. Kim isterse gelsin.